Selamun aleyküm arkadaşlar. Bıyıklı Kazım Usta'dan herkese selamlar. Hello Neighbor yeni bölümünü açıyoruz. Arkadaşlar oyunun tüm sürümünü satın aldık. Oyuna devam ediyoruz. Yeni oyun mu diyelim, devam diyelim. Çekmiştik çünkü birinci bölümü sanırım. Bir yerlere kadar gelmiştik diye hatırlıyorum ama biz yarı yoldan başlattık. Niyeti anlamadık. Şimdi şuraya küpleri dizip şunun sesini az kısayım. Deli cavur nerede acaba? Dur. Gördün beni. Yok. Koş. Koşalım gidelim şuradan. Küpleri alacağız ilk bölüm. Küpleri sıraya diziyoruz. Ay bu başını anlatacak 2 saat. Bileyim bileyim. Sıkıntı yok. Şöyle böyle. Şöyle böyle şöyle böyle bu yana bir şey diyeyim sana. Tamam park beni tabii ki deyim da. Sesim de kesildi. <clears throat> Uyu uyu. Şu anda uyuyor. Çık yukarı. Çık yukarı. Gördün beni. Lan gördün mü beni? Gördü ama lan bug'a girdi. Neyse adam bug'a girdi hazır. Oğlum oraya mı atıldı ya? Salak herif. Ha buradan oraya atlayabilir miyiz? Atlayamadık. Ha buraya atacak. Ha buraya atla. Atlaya kalacak bizi bu kokun. Ey senin atlayacağın duvara ne diyeyim ya. Üf. Salak. Niye atlayamıyorsun acaba? Ha beni strese soktu. Evet. Mert şu anda uyuyor. Ve satın aldığımız oyunu bilmiyor. Uyanınca mutluluktan havalara uçacak. Baktı Cüdisi ne oldu yani? Sanki git sen oraya da fışkı kokuna. Gitti mi acaba? Korkutmaz mı? Hadi bebeğim yapabiliriz. Atla lan. Lan niye aldın onu gerizekalı? Ha. Atla, atla üstüne. Korkutma beni. Su bıçağını çekecek bir. Allah belanı vermesin. Gene attı beni aşağı. Neyse arkadaşlar o üstüne çıkacağız bir şekilde. Ananı satayım geleyim. Bak beni. <laughs> Ya arkadaş küpleri oraya ne güzel koymuştum. Psikopat adam. Ama buradalar tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süper. Bu tarafa doğru değil, şu tarafa doğru atlayacağım.
Heh. Sonra böyle döneceğim. Sonra buraya. Evet şimdi. Bismillah. Ya arkadaş sanki kafamıza şemsiye var. Ne uzayız o tarafa doğru ya. Beni sinir etti ya. Lan gerizekalı şuraya atlasana. Aptal gerizekalı geri gel. Sıkıştım oralara ya. Sen de gel buraya. Burnum kaşındı. Dur. Ha o tarafa doğru atlayacaksın. Dur bak benim para verdiğime pişman etme. Yemin edeyim var ya. Adam deli edersiniz. Ha buraya atla. Oh, bak şimdi. Böyle oh. Allah'ım sizi yiyorsun. Ne hiç kokunan bir oyun etmişsiniz ya. Dank. Gerizekalı cücük. Acaba lazım olsun belki. Evet arkadaşlar buraya geliyoruz. Sonra ha bunu bunu böyle edemiyorduk. Ha böyle. Dank diye atsasunuz öyle mi? Bu olmadı. Hava adam gelmez değil mi? Evet şunu şuna atıyoruz. Adam şu anda var ya delilendi. Atamayaruk. Neyse ilk önce buraya edelim durun. İlk önce. <laughs> Ya gerizekalı. Şunu tut at. Hı. Fırlat. Dur onu başına tamam. O da bakıyor ki niye ben buna ulaşamayarım. Bu ne at bu değil. Geçen şu oyuna böyle başlamıştık. Tokezladık bir yere çarptım. Ha bunu küçük bir şey atılıyordu değil mi? Bu olmuyor. Şimdi durun. Durun ablanın içeri bir atlayayım. Ya atladım. Seni açayım. Ya üf. Elle açılmayıp bir şey fırlatacaklar. Ne anladım ben bu işten? Allahümme salli ve ba teseli abrici bakayım. Ha bunu nişan al. Tank açıldı evet. Ha buradan anahtar var arkadaşlar. Ha buradan anahtar alıyorsunuz. Bagajın anahtarı tamam mı bu? Dilini Türkçe etmeyi unuttum yine. Neyse durun. Başka bir şey lazım mı? Şunu da alalım. Belki yapışkan lazım olur bize. Boş elimizde hiçbir şey olmasın. Ha şu şurada şunu alıp sanki şuradan geçemiyoruz sanırım ha. Neyse bunu alacağız. Bu kupliği atacağız o şeye. Ay senin ben çanak çomağına tüküreyim. Bak böyle. Ha ben o niye sokayım onu hiç. Allah'ım niye olmayasın? Delilendi o. Şu buraya. Tamam koy işte. Gerizekalı. Şuna mı koyacağım? Oo, seni ben ne edeyim he. Neyse durun bir şey var bunda ama dur anlamadık onu.
<clears throat> Yapıyorum olmuyor. Aha deli koydum onu. Daha ne kadar yakın olabilirim? Ha bu basacağım. Üf. Gerizekalı oyun ya. Beni de sinir ettin ha şimdi. Kapıyı aç bakayım. Aç kapıyı. Aç. Oğlum sen niye çık dışarı. Çık dışarı, daraldım. Uf, kapıyı açmıyorum. Aç kapıyı da la. Rahatsız. Allah'ım salli. Şimdi neye basacağım? Allah Allah. Bak deli kucağıma ne yapsın? Ananı satayım. Kafayı yedi adam. Dışarıya da köpek bağırıyor. Ha bu deli mi kucağıma ne? Yok. Allah Allah, şu anda var ya. Kafa 1 milyon. Ha burada böyle atlasam dışarıya. Lan çıksana. La ilahe illallah. Aptal hocam. Böyle hadi hadi. Ah, Allah'ım seni. Oh, ne kadar sinirleniyorum ha bu oyun oynarken var ya. Haddi hesabı yok. Ha bu böyle. At vur onu. Eyvah şimdi yukarı gelebilir diyeyim onu size. Kitabı al. Ha böyle. At fırlat onda. Niye fırlatamadın gerizekalı? Ha bu böyle. O la ilahe illallah. Bas. Ha, dank. Gene çıktı yukarı. Niye şöyle bir şey yaptın? Ya ne var ne yok ne atıyorsun? Sığır ya buraya bak. Bak şimdi arkadaşlar o değil ha bu. Ha böyle dan diye vuracak konuyu ama çıkıyor şunu yukarı. Delilendi. Kodin oluyor. Atölye da. Ay Allah. Ben bu ate kalışırım. Sizi de hasta ederim herhalde. Hı, dank. Evet şöyle bakıyoruz. Ne yapacağız diye. Anahtarı alalım. Atıyorum olmuyor. Neden acaba? Şu kablo nereye gidiyor? Şu kapıyı açmam lazım herhalde ya benim. Aç ya aç. Allah'ım mesale ve bana teselli ya. Hadi. Anahtar bende ama ben kapıyı açamıyorum. Halbuki açmışım bunu da gir içeri de. Aç kapıyı. Aha açtım onu. <laughs> Dur bu kablo nereye gidiyor? Ha buraya gidiyor. E bunu açmıştık sanki. Sanki mi? He, açmamış mıydık onu ya? Yanlış mı yaptık? Atıp diktim onu sağa. Olmadı.
Siz bu oyunları seviyorsunuz diye sırf satın aldım. Yemin edeyim oynanacak bir oyun değil. Adam deli eder. Ha buraya gel. Ha bu anahtarı al bu adam başına. Ding. Oldu mu? Oldu. Can çekişiyi bir. Ha bu kitabı alalım buradan ya. Bu kitap. Onu zorla. Ha. Tamam seni fırla şimdi. Sen gel buraya. Seni alalım belki işimize yararsa. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Uyuyor. Sessiz olun. Yok buradan değil. Ha, buradan dışarı çıkacağız ama. Ananı satayım. Uyanacak, kaç. Kaç kaç. Sesini duyuyor musunuz ya? Ben duymuyorum. Lan ne oluyor? Bu oyunda onun sesini çok az duyuyorum. Bak şimdi şurada bir siyah kablo vardı. O nereye gidiyor ya? Bunu mu çalıştıracağım? Geleyim. Şöyle edeyim anlamadım. Şimdi küpleri alıp şuradan anahtarı alacağız. Tamam. Bak şimdi. Ha bunu fırlat. Yapacak bir şey yok. Eve doğru fırlat onu. Ha, bagajdan bir şey alacaktık arabanın bagajından. Koş. Dur. Arabanın bagajında mıknatıs var. Ananı satayım, ne gördü ben. Kaç. Uy. Gerçi Allah'tan bu oyunda baştan başlamıyorsun yani. Görevde yaptıkların şey oluyor. Tekrardan kaydedilmiş oluyor. Kartımı oraya bir koyayım. Ciddi mi? Bakın bakayım. Sanki daha sesi geliyor. Evet şimdi geliyorum. Gitti herhalde ya. Şu arabanın bagajına bir gideyim. Allah Allah, nerede? Ding dong ding dong ediyor ama yok. Ne buralara mı? Nerede o? La havle. Lan o neydi öyle uçak gibi uçtu. Bir sus badele dışarı ya. Kafamı şişirdiler. Hadi be. Yakalanacağız ya. Korkuyorum, hala aynı şarkı. Hayır şükür. Ay la havle. Nereden beni görüyor ya? Aa. Sinirlendim ha. Ateş bastı ben. Öf.
12 deki oldu, halen daha olduğumuz yere cebelleşiyoruz. Dur. Sesini açmam lazım. İnşallah beni duyarsınız. Ben sonra mikrofon alacağım beni iyi duyun diye. Açtı ula. Bunu da enteresan bir yere tıkladım açılıyor ya. Hadi bebeğim. Yapabiliriz. Tamam, deliğini yapıyorum ama anahtar olmuyor. O sağ anahtar. Nereye gitti? Ben gözüne kesileyim gitti. Hay anasını satayım ya. Ya arkadaş manyak mısın nesin, nereye gittin? Geli. Geli. Ha, yürü git, adamı hasta etme abi. At diken başına. Sen abi. Bir iki, bir iki. Aa, anahtar şurada. Aldım anahtar. 1 2 1 2 1 2 1 2. Ya Nazım Usta zaten zayıfsın. Bacakların duruyor şuradan kadar. Spor etmene gerek yok. İnan bana, spor etmene gerek yok ya. Çok zayıfsın çok. Şu bir yemek ye, hadi bakayım. Ben ha böyle yavaş yavaş. Aç arabaya da yeter. 10 saat sana mı uğraşacağım ben ya? Şunu bir açıp geliyorum. Yani öyle üstüne çıktım. Tam atlayaydım, öyle açıldı. Evet. Açıldı ama neden anahtar gitmedi? Anahtar yine bende. Koşun arkadaşlar. Abi tahta varmış ya. Bakın şimdi bu ne? Abi elimizi boşaltalım, atlayalım onu. Ananı satayım, nereden gördü beni? Ay geliyor. Ya üf Kazım Usta ya. Gelmesen olmayaydı sanki. Evet. Yemin edeyim evin içinde dört tane beni araya bir de. Ben senden hızlıyım, beni bulamazsın Nazım Bey. Hani dur. Ya yalandan var ya, bu müziği yalandan yapıyor ha. Sinirlendim. Hani nerede, gelmiyor ki. Hani? Yok. Salak salak niye dingir dingir ediyorsun ya? Bu şeyleri de bulamıyorum zaten. Hani dur ya.
Yani var ya şeyini çıkardın uzak şimdi ben sinirlenmeye başlayayım bak. Kötü şeyler diyeceğim. Öküz herifler. Nerede ya anlamadım ki. Hasbinallah. Yok. Zoom evin içine. Bak görünmez mi oldu? Ne etti bu manyak? Allah Allah. Allah Allah. Üf, yalandan ediyor bence. Uyuyor şu anda. Aha şimdi geliyor işte. Şimdi gelebilir bak sesini duydum. Evet. Nerede? Hala gelemiyor. Ve ben küpleri bulamıyorum. Delireceğim ha. Küpler yok. Ay bir oyunu size gösterecektim. Başıma gelmeye kalmadı ya. Tövbe estağfurullah. Aha dur. Deli. Manyak sen. Oraya şeye girmiş. Baga girmiş ya. Ha, o yüzden. O yüzden her gece ben. Ha, buradan küpleri alayım. Ha, tamam. Oraya baga girmiş. Anlıyor musunuz? Bak şu anda da baga girmiş büyük ihtimal. Gerizekalı niye yapıyorsun oraya? Neyse ben yokum. Ben gittim. Ben hiç olmam. Sen bak açır. Geleyim mi? Çalıya kalacak bize insan. Neyse o da alalım. Hay sen. Evet bir tane daha kutu lazım yalnız. Az oldu. Kutular hani sunuz. Kutular yok. Şimdi yandı. Tamam olsun bug'dan çıktı ya. Neyse oradan kutuyu bulayım. Bir tane atmıştım sanki buraya ya. Ha, bu da bir yerde vardı ha. Tamam bunu da aldım. Benim boşaltayım. Gördü beni. <laughs> Tamam şimdi gördü beni. Hayret bir şeysin ya. Deminden beri bana girmişsin. Öküz gibi bir öteye bir beriye vuruyorsun ya. Seni bekliyorum şurada. Sözde peşimdesin. Dingir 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 dingir. Kafamda şişti zaten. Ha, mahalleye ne kadar çocuk var ya. Başımı şişirdiler. Bizim mahalleye de aynı o kadar çocuk var. Bir bağırmaya başlayın abi ortalık inliyor. Kedi köpek gibi kavga ediyorlar. Evet arkadaşlar. Bunu buradan alacağız ama nasıl ya? Boyum da küçük kalıydı ha. Okey. Ha düştü düşecek ha. Ana devrildi ya.
Evet hadi. Evet ama yapamıyor çünkü. Çünkü biraz daha yükselmem lazım. Bir tane daha kutu koymam lazım. Hatta şu kutuyu alalım. Şöyle dur, şöyle yanına koyalım. Hah. Şimdi diğer kutuyu bulup şey yapacağım. Şu kutu olur mu ya? Alayım seni. Daha büyüksün ya. Böyle koysam seni, çıksam üstüne. Olur mu? Ha, şunu da dur, şunu da alalım. Şunun üstüne koyalım. Evet işte anahtar gel. Bak ha, şu düşmüş de daha ne anladım ondan. Şunu al. Al şunu. Ha buraya koy. Oh düştü. Ha, ha. İşte bu. Ben telefon tutar ya, yemin edeyim size. Dangur dangur dangur. Tam 22 dakika oldu ve ha, bu deli bizi gördü. Bana bak, beni sinirlendirme. Ha bunu atıyorum kafana tikerim onu ha. Abi lan yürü git, beni hesabımı bozma, beni cennetme. Şerefsiz abi bir şey bulsa da atıp kafana ne bulsam. Bilemedim ha. Çöp kovasını al kafana atasın var. Alamıyorum. Sevgili göreceğiz bak saniyede çok. Öyle. Bang. <laughs> Ne oldu? Kızdın mı neighbor Resefusitus? Neyse. Sen ilk bölümlerine sahneleri unuttun herhalde. Tipimizi tanımadın. Seni gidiyor hokkabaz. Hadi gidelim. Evet koşuyoruz. Evet şunu alıyoruz, tamam. Bunu da buraya koyalım. Üstüne değil yanına. Öküz. Üstüne ne atıyor onu? Üstüne mi attım onu ya? Heh. Keyfimi bozamaz. Aha geldim lan. Çabuk. Al onu. Al. Al lan. Al sana. Şimdi yok. Aa. Mıknatıs içeri gitti. Ben bunu şimdi nasıl gireceğim? Abo. Senin yapacağın işe tüküreyim ben be. Nasıl gireceğim buraya ben? <laughs> Mıknatıs gitti düştü içeri. Arkadaşlar bu bölüm burada bitirmek zorundayım. Mıknatıs gitti. Mıknatıs. Mıkna. Neyse şuraya çekilseydim onu ya. Bunun yüzünden hani dur o. Ama bak neler yapacağım ben. Gel lan buraya.
Hello neighbor. Çık lan dışarı. Neresin? Senin gözüne tüküreceğim. Hep senin yüzünden mıknatısı içeri attım. Sen mıknatıs gitti. Oyuna başlasam ne olacak? Baştan başlamam lazım. <laughs> Bana ne, oynamıyor. Ah, ha mı bu? Yok. Mıknatıs. Peki oraya duruyor. Mıknatıs. Mıknatıs. Tüküreyim senin için mıknatısı. Düşün içeri. Evet arkadaşlar, birinci bölümü bu kadarla şu anlık bitiriyorum. Bir sonraki bölümde devam edeceğim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Hello Neighbor'ı delirtme devam.